Ee, hayırlı kandiller, hayırlı pazarlar.
İnşallah hayırlı pazarlar dilerim, hayırlı kandiller dilerim efendim. Buyurunuz, sizi dinliyoruz.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Sizden de.
Hocam sana bu sorumum var.
Buyurun, buyurun.
Benim öncelikle ismimi bilirler. Faruk benim adım. Faruk Haydar. Faruk
Faruk Bey buyurun, bek dinliyoruz sizi.
ben Suriyeliyim. Hocam bir şey soracağım sana, bu sorumum var. Ben çok alımlıya kaldım, nasip olmadı yani. Üç kere nişan taktım, bozuldu.
Evet.
Evlendim, ayrıldım. yirmi tane kız gezdim, nasip olmadı. on beş yirmi tane.
on beş yirmi defa nişanlandın öyle mi?
Yok. on beş tane yirmi tane kız gezdim, vermediler bana.
Ha, gezdin, dolaştın, ya, evlenmek için nasip olmadı.
Ee, üç kere nişan taktım, bozuldu. Evlendim, ayrıldım. Benim paramı yediler.
Evet.
Ee,
Paranı yiyenler kimler? Bu e, evleneceğin kişiler mi?
aynen.
Yani sen ay, görüştün, e, görüşeyim dedin, sohbet edelim, birbirimizi tanıyalım dedin.
Ee, görüştüm.
O da orada seni kandırdılar, paranı yediler ama gittiler sonra.
Ee, ta,
Doğru mu?
e, gitti, altınımı yediler.
Altını yediler.
Aynen.
Ee, peki e, kaç yaşındasın sen Faruk?
kırk iki yaşındayım hocam.
kırk iki yaşındasın.
Aynen.
Evet, peki demek ki sen uygun olana denk gelmemişsin. Sen hep şerlere denk gelmişsin.
Yok. Vallahi hocam onlara denk geldim. Yani Allah, onlara, e, evet hocam.
Evet. Ee, Allah sana hayırlı bir kısmet açar inşallah.
Sağ olasın hocam. Allah razı olsun.
Ee, yirmi, yirmi gün evli kaldın. Bir defa bir kişiyle mi evli kaldın?
Sadece bir kişiyle evli, evli kaldım.
Ee, onunla, ama sonra o da gitti.
O ben, o, ben düğünü yaptım. E, e, evlendikten yarım saat sonra diyor ben seni istemiyorum diyor.
Heh.
Dedim sen istemiyorsun bana niye vardın?
Evet.
E, abilerim bana zorla verdi. Dedim niye? E, annesi amcamız kız diye ayıp olur. Her kaçında seni istemiyorum. Gelin gitmedim. İstemiyorum ben seni. Ben ayrılacağım.
Akraba mıydınız onunla? Akraba mıydınız?
Annemin amcası kızı.
Amca, ha, amcanız kızı, annenizin amcası kızı.
Annemin amcası kızı.
Evet.
Evet hocam.
E sen onların huyunu suyunu bilmiyor muydun? Niye gittin onlarla evlendin?
E, hocam biliyorum da işte.
Kandın, kandırıldın yani.
Evet hocam.
Kandırıldın. Yani kısmetini kapatacak biri yok. Demek ki zamanı daha gelmemiş veya yanlış seçeneklerde bulunmuşsun.
Yok ben hocam şeye gittim. E, ben benim memleket Suriye.
He.
İstanbul'da yaşıyorum. Ben Suriye'de Suriye'de o, hocaya gittim.
Tamam.
Hoca bana dedi senin vaktin bağlı. Sana kağıt var dediler.
Kağıt yani. Sana büyü yapmışlar dedi.
Aynen.
E büyü, büyü, peki sen ona demedin mi? Kim büyü yapmış, nasıl yapmış diye sormadın mı?
Ben, bana dedi baba tarafından.
Senin baban tarafından.
Aynen.
Baba tarafından hakikaten seni sevmeyen biri var mı?
Var hocam. Çok o da.
E onların, onların şerrinden Allah'a sığın. De ki Allah'ım onların şerrinden beni kurtar, muhafaza et diye dua et inşallah.
Onu dua ediyoruz hocam.
E dua ediyorsan Allah senin önünü açar, merak etme inşallah.
Sağ ol hocam. Allah razı olsun.
E, kafanı takma inşallah. Ama kimseye de güvenme. Böyle kimseye de altın falan verme. Al, de ki altın için geliyorsanız gelmeyin.
Yok.
Altının benim yok, param yok benim de.
Yani.
Bir işin var mı senin?
Benim mi? Yok hocam.
Heh. E nasıl geçine, nasıl geçineceksin peki?
Şimdi çalışıyorum. Yok ben çalışıyorum. Ben tekstilde çalışıyorum hocam.
Ha, çalışıyorsun, işin var yani.
Aynen. Allah'a şükür çalışıyorum.
E tamam diyeceksin benim işim var. Ben, benim için gelecekseniz gelin. Benim için gelmiyorsanız gelmeyin de onlara.
Yani.
Ee, yani kimse senin kısmetini kapatamaz yani.
Evet.
Allah Allah yazmışsa mutlaka önüne gelir, merak etme.
Evet, sağ ol hocam, Allah razı olsun.
Peki, peki. Allah geçmiş olsun Faruk.
Hocam, sana bir soru, bir soru soracağım, sorabilirim mi?
Buyur, buyurun, buyurun sor.
Benim bir küçük kardeşim var, benim bir küçüğüm. O da böyle kaç tane nişan taktı, bozuldu. Kaç tane kız geldi, nasip olmadı. Benim bir küçüğüm.
Evet. O da, onun da mı kaderi böyle diyorsun yani?
Evet. Aynen. O da e, belki de on tane kız geldi, vermediler. İki kere nişan taktı, ayrıldı.
E, başka kardeşin var mı?
Benim bir tane abim var, e, evli, elini öper iki tane, elini öper iki tane çocuğu var.
O, o evli mi? Ha iyi, onun durumu iyi yani, sıkıntı yok.
Allah'a şükür. O yurt dışında yaşıyor, Avrupa'da, Almanya'da.
Peki. Avrupa'da. Peki. Ba- baban annen sağ mı peki?
Ee, annem sağ da babam sana ömür vermiş. Hocam babam rahmetli olmuş.
Rahmet, rahmetli oldu. Anne, annenin bol bol duasını al inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Annenin duasını alırsan Cenab-ı Allah kapıları açar inşallah.
Yok, ben annemi sürekli duasını alıyorum. Ben de yine dua ediyorum sürekli.
E sen, sen o...
Sana da selamım var, ellerinden öper.
Ha, biz, estağfurullah, biz, biz saygılarımızı sunuyoruz kendisine. Faruk, e, fırsat saide inşallah.
Sağ ol hocam.
Gün olur, Allah önüne bir şey getirir inşallah.
Amin, sağ olasın hocam. Allah razı olsun.
Peki, <laughs> peki. Allah'a emanet ol Faruk. Güle güle görüşürüz inşallah. Seni mutlak mutlu edecek bir fırsat çıkar dedim yani. Ee, inşallah bir gün Faruk evlenir. Faruklar evlenir günün birinde. Ee, Leyla'lar evlenir günün birinde. <laughs> ee, bazen insanların kısmeti bir şeye bağlı kalmış oluyor. Kaderi, kaderi muallak diye bir şeyden bahsediyorlar. Her alim bunu kabul etmiyor gerçi. Zamana bağlı şartlara göre üzerinde oynanma olabilecek olan kader, bu da kaderin bir parçasıdır ama onun o oynanmanın olabileceği de Allah katında bilgi dahilindedir. Ama kişinin duası, sadakası ise ömrü uzatır hikayesi. Diyorlar ki muallak bir kader vardır. Onu silkeler yani hangi şey? İyilikler veya kötülükler.